Merhabalar değerli takipçilerimiz. Bugün size tırpanın ucuna takılan çapa aparatını tanıtacağız. Çapa aparatı şu gördüğünüz dişli grubu çıkarılıp boruya yuvasına oturtup monte ediliyor. Bütün tırpanlara takılıyor ama bizim tavsiyemiz yan tırpanlara takmanız. Sırt tırpanlarda randıman ve verim düşebilir. Ve özellikle bu makinede bu aparatı tırpanlarda kullanırken benzin içine kattığınız yağın fazla olmasına dikkat edin. Şimdi ustamız makineyi çalıştıracak. Start stop yapıyor. Start stop yaptı. Jigli yukarı aldı. Makineyi çalıştırdı. Egzozdan bakın duman çıkıyor. Egzozdan duman çıkmasına dikkat edin. Bu işin püf noktası. Yağ çıkmıyorsa, yani duman çıkmıyorsa yağ oranınız azdır. Özellikle bu tarz ekipmanlarda kullandığınızda. Yağ biraz fazla olmuş ama.